Till until they find it out.
Benim hiç kıyafetim olmadı ki abi.
Shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün alışılmışın dışına çıkacağız ve kutu açılım videosu yapacağız. Ee, sağ üstte bakarsanız altı yüz adet U C'm var. Tabii ki de bunu harcamayacağım.
Ne kadar komik.
Öyle bir mallık yapmam. Ee, on birinci sezondan beri aynı U C ile R P alıyorum. Bu sezonda altı yüz U C'yi tamamladım ve gelecek sezon R P'si için bekleteceğim. Ama ben uzun zamandır sandık biriktiriyorum. Şöyle göstereyim size. Şunları da birleştirelim hemen. Normalde ben diğer YouTuber'ların sandık açılımı videolarını pek sevmem. Fakat burası emek kokuyor gördüğünüz gibi. Hepsini tek tek kendi emeğimle biriktirdim. Hepsini birleştiriyorum sizin için. Ve bugün açılımını yapacağız. Ee, iyiden kötüye doğru gideceğiz. En son premium ve klasik sandıkları açacağız. Ondan önce şu kahraman sandıklarını, boş beleş sandıkları açalım. on tane açtık zaten. Kamuflaj mini short çıktı pembe öğe.
Created with free version for non-commercial use.
Buradan hemen parçalayalım bunları. Parçalanacak öğe yok diyor. Nasıl yok lan? Neyse, önemli değil. Şunu da açalım. Nostalji paketi diyor. Bu neymiş? Bundan da hiçbir şey çıkmadı sayılır. Heyecanlı hediye paketi. Bunu da açalım. Bir şey çıkmıyor. Zaten bunlar boş beleş sandıklar. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Ne çıktığının pek önemi yok. Bunlar sanırım indirmeden dolayı verilen sandıklar. Bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunları birik-, biriktirmek uzun zaman alıyor biliyorsunuz ki. Bu arada, e, soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Bunun için yorumlarda merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız ben de o soruları kullanarak bir soru cevap videosu çekeyim. Zaten Kış paketini açalım. Bu neymiş? Bunu da bilmiyorum. O ayda bir sürü popülerlik. Tamam, bunları gönderirim arkadaşlara. Seyahat B P sandığı. Bunları da aç. Abi şunları hızlı hızlı geçelim ya. iki bin yirmi bir kutlama paketi. Bu neymiş? Abi bunlar da popülerlik. Tamam. Güzel. Bir sürü popülerlik oldu. on altıncı sezon savaşçı favorileri sandığı diyor. İki tane açalım abi. Ne çıktı? Bunlar çıktı. Şimdi kaç U C'lik bir sandık ya-, açılımı yapacağımızı hesaplayacağım. on beş, yirmi, on beş çarpı yüz yirmi kaç eder? Ekrana çıkmıştır zaten. Artı elli beş tane otuz, malzeme sandığı otuz U C diyor. Onun da sonucu ekrana çıkmıştır. Artı kırk bir tane yüz yirmi, yani klasik sandık. Onun da sonucu ekrana çıkmıştır. Görüyorsunuzdur zaten. Hızlı bir şekilde malzeme sandığından başlamak istiyorum. Malzeme sandığından başlayalım. Bir dakika kardeşim ya. Buradan istediğim ne var? Bu kıyafet çok güzel. Fakat bana çıkar mı? Çıkmaz. Çanta. Çanta güzel olabilir. Siyah bir çanta. Gayet hoş duruyor. Çantayı çıkartabiliriz. O yüzden şimdi bu çantaya bir dri yapalım.
Three.
Hiko Baba sağ olsun dri'mizi yaptı. Ve bu bizim bugünkü sandıklarda iyi item çıkartma metodumuz olacak. Hızlı bir şekilde bir onlu açacağım. Şunu geç yapacağım. Ben bu şeyi izlemeyi sevmiyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Abi süreli ne ya? Bu da süreli. Abi süresiz bir şeyler ver. Bu da süreli. Hiçbir şey çıkmadı. Bir onu daha çevirelim hızlı bir şekilde. Hop, havaya attık fişeğimizi. Bu sefer animasyonu geçmemek istiyorum. Abi güzel bir şeyler var. Allah rızası için.
Abi süreli verme abi.
Zaten U C'ye yatıramıyoruz. Bari bunlardan güzel bir şey ver.
Allah belanı versin senin ya.
Bu sefer geç yapacağım. Hop döndü süreli. Abi heyecanlandırıyor bu da. Her şeye dönüyor ya. Abi süresiz süresiz. Kask hepsi, hepsi süreli ya. Ben bunları ne yapayım abi? Şuradan bir çıkalım. yüzde yüz olmuş. Şunu bir açalım. İnşallah güzel bir şey verir. Amin. Açtım.
Abi bu ne, motosiklet kaskını ne yapayım ben ya?
Bir onu daha açacağım hemen hızlı bir şekilde. Bu sefer animasyonu geçmeyeceğim. Normalde dediğim gibi bu tarz kutu açılımlarını sevmem. Fakat burada her şey emek. Hepsini tek tek kendim biriktirdim. Hiç U C'ye yatırmadan. Diğer YouTuber'lar da genelde U C ile açtıkları için yüzde doksan çıkıyor. Çıkmasa bile tekrardan U C'ye yatırıyorlar. Tekrar açıyorlar. Ve sonuç olarak illaki çıkartıyorlar. Fakat benim açılımımda çıkıp çıkmayacağı meçhul olduğu için daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Aha, süresiz. Süresiz bir kıyafet çıkarttık. Siber sokak modası seti diyor. Şükür ki sonunda gönder abi klan primini. beş tane kalmış. O beş taneyi de hızlıca açayım. Sonra sete bir bakalım. Set nasılmış? Yeniden diyelim. Geç yapalım. Abi süreli. Heyecanlandım bak. Yine heyecanlandırmaya çalışıyor P U B G Mobile beni. Geç abi. Abi çanta. Allah. Vallahi o süresiz gelseydi çok iyi olurdu ha. Hop bir tane daha. Son bir adet sandığımız kaldı ve onu da açtık ve hiçbir şey çıkmadı. Evet. Bir adet kıyafet çıkarttık. İsmi Siber Sokak Modası seti. Set, e, fena değil. Çok da iyi değil. Ama denenir yani, güzel. Hızlı bir şekilde premiumlara geçelim. on beş adet. Aa. Ya ben nasıl bir zamanlama yaptım ya. Prem-
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Premium yokmuş ki. Neyse sıkıntı yok. Premiumlarda başka zaman açarız. Biz şimdi klasiklere geçelim. Şu kıyafetler gelirse tabii ki de çok güzel olur.
Okay.
Fakat gelecek mi bilmiyorum. Ee, iki tane onu çevireceğim. Hemen başlayalım hatta çevirmeye. Niye böyle şey yapıyoruz? İlkinde animasyonu izlemek istiyorum.
Created with free version for non
Animasyon döndü.
Buz diyarı çıktı.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ya. Abi bu da bende var. Evet arkadaşlar. O kadar U C, yani U C eşdeğer sandık nasıl çöp edilir izledik. Biraz tekli gideceğim. Geç abi. Bir dakika. Geçi yapalım. Şöyle basalım ya. Ben hep her seferinde geçe basmak zorunda kalmayayım. Sevmem abi. Bu ne? Bu bende vardı zaten. Abi gümüş parçacık ne ya? Ya kot pantolon ne ya? Abi illa U C mi yatıralım ya? Bu nasıl bir şapka anlamadım ki. Rey Mysterio maskesi. Evet. Bu vardı bende. Abi valla bastıkça basasım geliyor ya. Çok iyiymiş abi. Bas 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 bas. Dur.
Lan sandığım bitti.
Lan ne ara bitti? Allah belanı versin senin gibi oyunun ya. Aç abi. Abi.
Created with free version for non-commercial use.
Abi para kalmadı. Artık animasyonlu yapacağım. Zaten son dört adet mine sandığım kaldı. kırk tane sandık açtık ve hepsi içi boş çıktı. Abi böyle bir şans olamaz ya. Vallahi böyle bir şans olamaz ya. Son iki mi kaldı? üç mü kaldı? Öyle bir şey kaldı. Hadi lütfen. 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 Abi bu ne ya? Ben bunu nerede giyeyim ya? Allah rızası için düzgün bir şey ver ya. Allah belanı versin senin.
Allah senin belanı versin.
Hiçbir şey çıkmadı ya. Zaten premium zamanı da değilmiş. Onu da unuttuk. Hadi lütfen sonuncu da benim gözlerimi güldür ya. Yüzümü güldür ya. Allah belanı versin senin ya.
Abi teselli ödülü falan da mı yok ya?
Ya o kadar şey yaptık, açtık, hiçbir şey çıkmadı. Teselli ödülümüz bile yok ya. Allah belasını versin böyle oyunun ya. Kapat abi, kapat. Videoyu da kapat. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
P U B G Mobile'e de buradan selamlarımı yolluyorum.